Tekrardan selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle coğrafya çalışacağım. Benimle birlikte coğrafya çalışacaksınız. Çünkü yarın coğrafya yazılım var ve böyle güzel ders çalışma vlogu tarzında bir şey hazırladım. Nasıl çalıştığımı falan da göstereceğim size. O zaman geçelim. Ben ekranı yukarıdan alıyorum o zaman. Nasıl not çıkardığımı göstereceğim size. Kullandığım kalemleri ve favorilerimi de gösteririm belki. Burada coğrafya defterim var. Burada da coğrafya kitabım var ve bundan çalışacağım. Burada da kalemlerim var. Ben genellikle kullandığım şunlar, bunları fazla kullanıyorum. Onları size göstereyim. Sanırım bu kadar. Böyle bunları kullanıyorum ve evet, abla açar mısın onu? Buradan da göstereyim. Şöyle. Buradan da uçluklu kalemi kullanıyorum. Böyle ve bir de şu kalemleri aşırı fazla kullanıyorum. Genellikle alt çizmek için. Onları da söyleyeyim. O zaman hemen not çıkarmaya geçelim.
Tamam hadi. Evet. Çiz onları böyle. Şimdi şöyle hız yaz benim gibi. Yaz.
Yazamadım ki. Böyle
İkiye ayır onu böyle. İki katı hızlı olsaydı. Yaz iki kat hızlı. Gün kaç saat olurdu gün bir gün?
12.
Evet. İki kat yavaş olsaydı.
Ne?
İki kat yavaş olsaydı.
Ben yazamadım ki birinciyi.
Olsaydı yazmana gerek yok. Ben onu Türkçeleştirdim. İki kat hızlı yazacaksın ama 12 saat yazacaksın. SA. Evet. İki kat yavaş. 48 saat.
Hayır, bandırmasak çizdiğim yerleri.
Çiz. Hayır. Aslında komple video yazmam gerekiyor. Boş ver. Uğraşma. Niye bu kadar yavaşsın?
Şunu da çizeyim uyarıyı.
Hayır. Ya abi hiçbir şey bokunu çıkarmam. Tamam sonuçları yaz. Bak böyle. Sonuçları. Hadi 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 hadi.
Önce ders çalışmamı izlediniz. Ders çalışmamla alakalı kısa bilgiler ve güzel şeyler konuşmak istedim. Onun için kamerayı açtım tekrardan. Ders çalışmam ben şöyle yapıyorum. Kesinlikle renkli olmasına dikkat ediyorum. Çünkü renkli olmayınca sıkıcı sıkıcı, ayrıca neleri neye yazdığımı, neylerin daha önemli olduğunu bilemiyorum. Bu sayede de gözüme çarpması için fosforlu kalemle kesinlikle anahtar kelimelerin, önemli bilgilerin ve notların altını kesinlikle çiziyorum. Ayrıca notları destansı almıyorum. Destansı notlar alıp göz boyamaya hiç gerek yok. Çünkü kısa ve anlaşılır notlar daha iyi olur. Bunu çünkü biz öğreneceğiz. Başkası değil. Başkasının gözünü boyamaya gerek yok. Çalışmanın yazarak olmaz çalışmada. O sadece göz boya. Kendinize özel kodlamalar yapabilirsiniz. Bu sizin defteriniz ve sizin anlamanız önemli olan burada. Ve kodlamaları yaparak da gerçekten daha güzel anlayabilirsiniz. Mesela ben tarihte şöyle bir kodlama yapmıştım. Urartular suyla alakalı bir şeyde çalışmıştı. Ben de Surartular diye kodlamıştım. Bu mesela benim anlayabileceğim bir şey. Başkası bakınca anlamaz ama ben bakınca anlarım ve soruları da yaparım. Bunu da kullanabilirsiniz.
Bu arada coğrafyayı nereden ve hangi kanallardan, hangi kitaplardan çalışıyorsunuz diye soracak olabilirsiniz. Ben arkadaşlar coğrafyayı Yavuz Tuna'dan dinliyorum. Kesinlikle aşırı iyi anlatıyor. Bunu da size söylemek istedim. Hatta zamanım ve vaktim olursa aşağı kanalının linkini de bırakabilirim. Ama belki bırakamayabilirim. Öyle bir söz vermeyeyim ama sizin kolaylık açınızdan bırakabilirim isterseniz tabii ki. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Yavuz Tuna coğrafya yazarsanız da aslında YouTube'a çıkabilir. Siz de görebilirsiniz. Ve şöyle bir şey de söyleyeyim arkadaşlar. Ben coğrafyayı ders kitabından çalışıyorum şu anda. Neden ders kitabından çalışıyorum? Çünkü hoca genellikle oradan kopyala yapıştır yapıyor. Ama bazıları da yapmayabiliyor. Ama kazanım kavramı da gerçekten çok önemli. Kazanım kavramaları da çalışıyorum. Beni ablam çalıştırıyor. Çünkü ablam tecrübeli bir insan bu konuda ve onun özetlerinin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Kendi de zaten çalıştığı için defterinde de var. Bazen bana kendi defterinden de bilgiler verdiği oluyor. Gerçekten onun bilgisine de güvendiğim için onunla birlikte çalışıyorum. O zaman ben diğer ekranı çekiyorum. Dersimizi bitirdik. Gerçekten o kadar fazla çalıştık ki beynimiz yandı ikimizin de. Gerçekten bayağı bir not çıkarttık ve kaç saattir buradayız ve çalışıyoruz. Bayağı 4-5 saat olmuştur. Abartısız cidden bayağı bir olmuştur. Hatta çıkardığımız notları da göstereyim şöyle. Bayağı bir not çıkardık. Böyle. Bir sürü not çıkardık bu. Ve bir sürü de yer çalışıp bir sürü de test çözdük. Ünite değerlendirmesini şöyle şuradan başlayayım. Testlerini çözdük. Burada aradaki etkinlikleri yapıp buralara çalıştık. Altını falan çizdik önemli yerlerin. Burada da çizdiğimiz yerler var böyle renkli renkli. Başından sonuna kadar çalıştık. Yani bayağı bir yere çalıştık diyebilirim gerçekten. Aşırı derecede, aşırı derecede yorulduk gerçekten. Ben size öne alayım öyle de. Bir gün boyunca coğrafya gerçekten böyle çalışıyorum. Öteki dersler de böyle bunun için aynı şekilde oluyor. Bayağı bir verimli bir şekilde üstünden kalkmadan, hiçbir şeyle ilgilenmeden çalışıyoruz ablamla birlikte. O tecrübeli olduğu için genellikle onunla çalışıyorum. Hani sürekli ablamla çalışırsın diyebilirsiniz. Öyle tecrübeli olduğu için aslında öyle çalışıyorum. Onunla birlikte çalışıyorum. Bugün de gerçekten bayağı bir verimli oldu ve beynim yandı. Herhalde bayağı bir dinleneceğim. Ama akşama bir şey kalmadığı için aşırı mutluyum. Çünkü dün akşama bıraktığım için o kadar pişmanım ki fizik yazılım vardı ve fiziğe çalışıyorum. Aşırı pişmanım çünkü beynim gece daha çok yanıyor. Uykum geliyor ve hani çalışamıyorum. Bu da benim için zor bir şey.
Bu arada güneş batıyor. Çok güzel bir güneş yakaladım. Onu da <laughs> söylemek istiyorum. Güneşi gerçekten çok seviyorum. Ama gececiyim. O da mesela ay güneşten daha güzel. <laughs> Bunu da niye söyledim bilmiyorum. Videom gerçekten çok verimli oldu. Umarım sizi de motive etmişimdir. Ben gerçekten çalışırken çok yoruldum ama sizi motive ettiğimi de düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Çünkü ben hiç eğlenmedim ama siz eğlenmişsinizdir umarım. Çünkü coğrafya çalışırken kim eğlenebilir? Sıkıcı bir ders bana göre tabii ki. Hani sevenleriniz vardı. Hatta coğrafya öğretmenleri olmak isteyenler de vardı. Yorumlara yazın hangi dersi en çok seviyorsunuz. Benim en çok sevdiğim ders sanırım matematik. Sanırım o da yapabildiğim için ama bir de biyolojiyi seviyorum diyebilirim. O zaman videoyu burada kapatalım. Bayağı da uzun bir konuşmam oldu. Sizi de çok sıkmak istemiyorum. Kanalıma abone olmanız ve videolarıma like atmanız benim için yeterli olur. Ve beni de mutlu edersiniz. Ayrıca yorum yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını dikkate alıyorum. Bana önerme vermek istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.